Kodumunun A K P'lileri epey bir şikayet etmiş geçen günkü tweetimi. Yine ifadeye çağrılacağım. Haber aldım. Bayağı bir cimerden şikayet yemişim. Ya böyleyken işte sinirliyim de ben. Sinirliyim. Yani normalde değil. Bu kötü olduğum dönemde. Ve böyle zamanlarımda dürtüsel oluyorum. Yani hayvana dönüyorum. Ak-, hani Hume haklı amına koyayım. Akıl sahiden arzuların kölesi. Uzak durmam gerektiğini biliyorum ama yine de bir şeyler yazıp çiziyorum. Sana ne amına koyayım? Bulaşma. Ama böyle zamanlarda işte iradene hakim ol-, olmak, kaşınan bir yerini kaşımamak gibi. Anlatabiliyor muyum? Biliyorum yanlış olduğunu ama yapıyorum. Tutamıyorum. Sonra pişman oluyorum. Daha çok sinirleniyorum ama yine yapıyorum. Tutamıyorum. Fatih'te de patlama oldu. Atom bombası atılsın da kurtulalım amına kodumunun Fatih'inden. Ta ırzını sikeyim. Şey canımı çok sıkıyor abi. Hiçbir siyasetçi benim kadar üzüldüğüm bile üzülmüyor olaya ya. Bir kısmı bakın biz suçlu değiliz'i ispatlama çabasında, kendini aklama çabasında. Şu suçlu bu suçlu diyor. Bir kısmı ben istiklaldeyim, halkın arasındayım diye böyle reklam fırsatı çıktı, P R yapıyor. Bu ikiyüzlülük ağır geliyor ya. Ya tamam, siyasetçi dediğimiz şeyin ne olduğunu biliyoruz ama şu da var, bu siyasetçilerin peşinden koşan on milyonlarca insan var hani. Bir farkı yok, aynısı yani. O yalancıysa peşinden koşan da yalancı. O ikiyüzlüyse peşinden koşan da ikiyüzlü. Ha bakma, ben de üç gün unutacağım. Bugün üçüncü gün değil mi? on üç, on dört, on beş, on altı. Bugün üçüncü gün. Bir üç gün sonra ben de unutacağım. İnşallah bazen tetiklemelerim, düşüş dönemlerim kız-, uzun sürüyor. İnşallah ama geçecek. Ben de unutacağım. Ateş düştüğü yeri yakacak. Olan ölenler oldu amına koyayım. Ya bir insanı öldürmek, bir insanı öldürmek değil sadece. Tüm ailesini öldürmek. Onu seven herkesi öldürmek. Çünkü bir insanı öldürünce onu sevenler de bir parçasını geri dönmemek üzere kaybediyor. Bir parçası ebediyen gidiyor insanların. Ne kadar kolay insan öldürülüyor ya. Hani kötülüğün de bir sınırı olmalı diyorsun değil mi? Ben biliyorsunuz manyağın tekiyim. Yarın burada yine kendimi küçük düşürecek aptal hareketler yaparım. O yüzden ahlakçılık oynamaya ne kadar yüzüm var bilmiyorum ama bir sınırı olmalı değil mi ya? Yani Süleyman Çakır bile diyor ya, hırsıza eyvallah, kan emiciye eyvallah, namussuza dur.